Merhabalar, ben İpek, profesyonel mutfak şefiyim. Bu haftanın konsepti Sevgililer Günü. Bing! O yüzden günün raconuna uygun harika bir konuğum var.
<laughs> Nasıl da geldim.
<laughs> Normalde hep kamera arkasında olur. Bu sefer yanımda, bugüne özel. Harika bir yemek yapacağız. <laughs> Oh!
Tak tak tak. Senden daha iyi yapıyorum bu arada, bu bir kesin.
Hayır.
Bırakır giderim ha. Kardeşim bak, buradan alıyor.
Benim aşkım ala ala ala.
Wow.
Oo, biraz bizden bahsedeceğiz.
Burada iki farklı da hikaye var ama en doğrusunu her zaman ben anlatıyorum.
O kadar da değil canım aşkım.
Alican lazanyada bir malzeme olsaydı ne olurdu?
Havuç.
Neden? Peki Alican, senin İpek'in en sevdiği özelliği ne?
Acaba ne?
Ve birazcık da eğleneceğiz. <laughs> Aşkım baba olmaya hazır. Yani bugün çok güzel geçecek.
Bizim yaptığımız her lazanya bence lezzetli olacak. Nice sevgililer günü lazanyalarını bir tanem.
Hmm.
Şefle Değiş, Sevgililer Günü özel bölümüyle 12 Şubat Çarşamba 17'de Deka Stüdyon kanalında.
Çiğ mi? Ha.
Ha ha.